Şimdi belki bugünlerde en çok merak edilen konulardan birisi şu: 2025-2024 yılının sonunda gram altın kaç TL olur ya da ons altın kaç dolar olur? Şimdi ilk önce ons altınla başlayalım. Ons altınla ilgili bazı derecelendirme kuruluşlarının, bazı işte dünyada söz sahibi olan ekonomistlerin artık 3000 dolar vurgusu yaptığını görüyoruz. Yani sene sonu 3000 doları ons altın görebilir. Şu an 2786 dolar seviyelerinde. 3000 dolar dediğimiz nedir? %8, 8,5 arasında bir oran. Bu oran olabilir mi? Bu oran olabilir. Yıl sonu zaten yılın artık son günlerinde bu düzenlemelerden, geri çekilmelerden dolayı zaten otomatik olarak yükselişler olabilir ama dediğimiz gibi ons altın tarafında şu an 3000'ler seslendiriliyor ve ufak kar satışları olabilir mi? 2786'dan sonra olabilir ama 2700'ün altına düşmediği sürece ons altın tarafında altın için o yeşil çizgi, yeşil ışık devam eder gibi duruyor. Onu söyleyelim ama ekstrem bir şey olur, 2700'ün altına iner. İşte o zaman 3000 doları biraz zor görebilir. Ama sonuç olarak bugünün resmine baktığımızda ki kar satışları olsa bile ben 2750'nin altına düşmeyeceği noktasındayım. Buradan bakıldığında 3000 dolar ons bazında beklenen bir şey. Şimdi gram altı tarafına geldiğimizde işte bugün garantinin misal bir tahmini vardı. 38'den 37'ye çekmişti. Ve şu an 34.28, biliyorsunuz ciddi şekilde dolara müdahale var ülkemizde. Ve ben önceki videolarımda da anlattım, yani eğer alıcı tarafında iseniz gram altın anlamında sizin karınız var. Yani dolar bırakılsa belki bugün 40 olacak, 42 olacak da altında ona göre yüksek olacaktı. Çünkü bir kez daha hatırlatmak iyi olur. Altın şöyle hesaplanıyor. Bir ons altın 31.1 gram altına denk geliyor. Şimdi ve bir ons altın 31.1 gram altın demek. Yani diyelim ki ons altın bugün 2700 ise bölü 31.1 yapmanız lazım. Çıkan rakamı da içerideki dolar kuruyla çarpmanız lazım. Yani şimdi 2700'ü baz alalım. 31.1'e bölelim. 90 diyelim. Yuvarlayalım. Ya da 2786'yı alalım. 31.1 yapalım. 90'a yuvarlayalım.
Ve içerideki kurun da 40 olduğunu varsaysak serbest bırakıldığı takdirde 3600'leri konuşacaktık. Ama bugün 3070'lerde 2786 ons altın olmasına rağmen işte burada eğer sen alıcı tarafındaysan senin için bir kar. Ve 37 bandı tahmin ediliyor ki görünen 36'yı geçmeyecek gibi bir görüntü. 36'yı geçmese bile ne olur? Hani bu seviyede kaldığını düşün. 3000'e gitmediğini bile düşündüğünde. Bugün gene işte 90'a yuvarladın. 36 ise 3240 yapar sana. Bugün 3070. Baktığın zaman %5, %6 anlamında 1-2 ay içerisinde gene bir getiri getirme ihtimali kuvvetle muhtemel. Hani ondan dolayı altın yıl sonunda ne olur? Ons altın tarafında 3000 dolarlar dillendirilmeye başlandı. Onu söyleyelim. Peki günün sonunda gram altın ne olur dersen, ya gram altınla ilgili işte ons altın 3000 ise ona göre hesap yapman lazım ki çünkü doları kestiremiyoruz. Yani dolar 36 mı olur, 37'de mi kalır yoksa hiçbir şekilde kıpırdamaz. Bugünkü rakamında mı kalır? Bunu bilemediğimiz için gram altın anlamında net bir hesaplama yapamıyoruz, yapılamıyoruz. Ama formülasyon bellidir. Bir ons altın 31.1 gram altındır. Ons altını 31.1'e bölersin. Çıkan rakamı da içerideki dolar kuruyla çarptığında da sana gram altının ne olacağını söyler. Umarım sizlere faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalıma da abone olmayı unutmayınız.